O süt, o peynir yapıyormuş, o gitmiş.
Arkada yanlışlıkla görünmüş müyüm?
Yok yok, görünmemişsin Adem. Hadi. Hadi gel gidelim, arabamızı alalım. Hadi anneciğim gel. Annem.
Anne.
O peynir yapıyormuş. O bitmiş annem. Kırılmış bir tanem. Bırak bak bir yerine de. Sen gel annem, yanıma gel.
Anne.
Gel bir tanem, bak şurada ineklere bakalım gel. Gel ineklere bakalım gel.
Ben bunu
Hay ekmeğin üzerine basılmaz öyle, basılır mıymış annem?
ama onu gördüm.
Elinle yoğuracaksın, yardım edeceksin. Öyle yapılmaz Ümmügülsüm. Evet hadi bakalım. Ekmek yapan teyze kızdı sana. Biz de geldik şimdi, başka yere geldik. Hadi bakalım. Annem.
Niye bunun kolu kırık?
Kolu kırılmış annem. Ekmek <laughs> yapan teyzelerin ekmeğini ellemiş senin gibi. Kolunu kırmışlar annem.
Anne.
Annem.
Öldürmedi ki.
O kırmadı mı? Kim kırmış o zaman?
Belki bu yanı.
O mu yapmıştır? Kendi kendine mi kırmış kolunu annem?
Belki bu dokunmuştur. Onlar da kırık.
Möylere bak Ümmügülsüm.
İnek böyle oradan mı?
Üzerine bindireyim mi sen anneciğim?
Anne bilemiyorum ben. İnek böyle.
Üzerine bindireyim mi seni Ümmügülsüm?
Anne ben burada çıkıyorum ya.
Oo, tarla sürüyormuş annem.
İnek böyle olur mu oğlum?
Öyle olmaz mı? Nasıl olur?
İnek böyle. Ne?
<laughs> Nasıl bağırıyor? Bir daha bağır bakalım be. Kuyruğunu bırak. <laughs> Kuyruğunu bırak. Yazık annem, kuyruğunu bırak.
Aa, bilemiyorum.
Binemiyor mu? Ben nasıl bindim? Seni kaldıramam anneciğim ben.
Anne ama ya binmek istiyorum.
<laughs> Adem binmek istiyor. Ümmügülsüm de binmek istiyor ama binemiyorlar.
Şöyle yapayım.
Annem.
Aa, bura çok kaygan.
Bak şu demirden çıkacaksın, uzanacaksın, bineceksin.
Çok kaygan.
Dikkat edeceksin. Yardım edeyim mi size? Bindireyim mi? Binecek misin anneciğim? İneklerin üzerine binecek misin kızım?
Bileceğim ben. İneğe dönmüşler.
İneği ne yapmış? İnekler tarla yapıyormuş. Tarla sürüyorlarmış anneciğim.
İnek de ineğe böyle yapmışlar.
Kuyruğunu kırmışlar anneciğim ineğin. İneğin kuyruğunu kırmışlar. Oradaki teyzenin kollarını kırmışlar. Ya.
Ne için?
Bilmem neden kırmışlar. Üzüldün mü sen? Ümmügülsüm üzüldü. Ne oldu Adem? Adem çıkamadı. Oo, Adem kilo almışsın, çıkamamışsın sen.
Anne yardım etsin.
Tamam hadi yardım edeyim mi?
Kiloya çok kaygan.
Çok mu kaygan? Yoksa sen mi çıkamıyorsun? Sen de çıkacak mısın kızım?
Ben buraya çıktım.
Tamam hadi bakalım, çıkartayım sizi buraya.
Anne tutunmuyor bu ne?
Kayıyor annem, dikkat et.
Aa, çok kayıyor.
Çıkartayım mı kızım seni de?
Yağlı değil. Bye. Bye.